Yaptığı binalar yıkılan A K P ilçe başkanı tutuklandı. Kahramanmaraş'ta yaptığı binaları yıkılan Melşa İnşaat'ın sahibi AK Parti Dulkadiroğlu İlçe Başkanı Şahin Avşaroğlu tutuklandı. Kahramanmaraş'ta yıkılan binalar arasında AK Parti Kahramanmaraş Dulkadiroğlu İlçe Başkanı'nın sahibi olduğu Melşa İnşaat Şirketi'nin yaptığı milyonluk binalar da yer alıyordu. Kahramanmaraş'ın Doğukent bölgesinde A K P'li Şahin Avşaroğlu'nun sahibi olduğu Melşa İnşaat tarafından yapılan on beş katlı üç bloktan ikisi depremde yıkılırken, bir blok ise ağır hasar aldı. altı yedi ay önce vatandaşların taşınmış olduğu yüz kırk konutluk Badı Sabah evlerinde yüzlerce kişi hayatını kaybetti. Şahin Avşaroğlu iddialara ilişkin günler önce paylaşımda bulunmuş ve Dulkadiroğlu ilçesi Afet Yardım Masası'nda Şahin Avşaroğlu başkanımızla, Dulkadiroğlu ilçe teşkilatı olarak görevdeyiz ifadeleriyle paylaşılan fotoğrafı yayınlamıştı. Tutuklandı. Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığı'nın depremde binaların yıkılmasına ilişkin başlattığı soruşturma kapsamında dört kişi gözaltına alındı. Emniyetteki işlemin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden biri savcılıktaki ifadesinden sonra serbest bırakılırken, mahkemeye çıkarılan şüpheliler Şahin Avşaroğlu ile M S ve Ö S tutuklandı. İlçe başkanlığı görevinden el çektirildi. A K P Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından yaptırdığı binalarda yıkımlar olduğu bilgisi üzerine partisinin Dulkadiroğlu İlçe Başkanı Şahin Avşaroğlu'na görevden el çektirdiklerini söyledi. Kandemir, depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diledi. Depremin ilk anından itibaren bölgelerde faaliyetlerini sürdüklerini belirten Kandemir, bir yandan yoğun bir şekilde arama kurtarma çalışmalarımız devam ediyor. Hükümetimiz de aynı anda birçok şeyi yapma gayretinde. Bütün milletvekillerimiz, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyelerimiz ve teşkilatlarımız, ilk günden itibaren sürecin içinde ve çalışmalara destek olma gayreti içerisinde ifadesini kullandı. Depremin ardından bölgedeki AK Parti teşkilatlarından gelen bilgiler doğrultusunda çalışmalar yapıldığını aktaran Erkan Kandemir, şunları kaydetti. Tabii bu süreçte bize ulaşan bilgilerin tamamını da çok dikkatli bir şekilde değerlendirdik, değerlendiriyoruz. Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçe başkanlığımızı yapan Şahin Avşaroğlu'nun inşa ettiği yapılarda da yıkımlar olduğunu öğrenince AK Parti olarak derhal görevden el çektirdik ve yerine de bir başka arkadaşımızı görevlendirdik. Bundan sonraki yasal süreci kendisi takip edecek. Sonucunu bilemeyiz ama parti olarak bu konuda en ufak bir tavizimiz asla olmaz. Temel prensipler çerçevesinde gereken adımları atarız. Ne olmuştu? A K P Dulkadiroğlu İlçe Başkanı Şahin Avşaroğlu'nun sahibi olduğu Melşa İnşaat tarafından Kahramanmaraş'ta yapılan üç binanın çökmesi nedeniyle yüzlerce vatandaş hayatını kaybetmiş, Avşaroğlu ise bu olaylardan sonra tüm sosyal medya hesaplarını kapatmıştı.